Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz ve kızı Kızılçukur'da kamp yaparak eşsiz gün batımını ve gün doğumunu birlikte izledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Divan Katip Üyesi AK Parti Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz, kızı ile birlikte Kapadokya bölgesinin en güzel mekanlarından olan ve yıllık yüz binlerce turistin ziyaret ettiği Kızılçukur'da kamp yaptı. Mustafa Açıkgöz ve kızı, ilk olarak dünyanın en güzel gün batımının izlendiği Kızılçukur'da güneşin batışını izlerken, kamp sabahında ise sıcak hava balonları eşliğinde doğan güneşi izlediler. Milletvekili Mustafa Açıkgöz, sosyal medya hesabından yaptığı ilk paylaşımda "Kızılçukur'da gün batımı, kızımla birlikte Kapadokya'da eşsiz bir kamp deneyimine hazırız, herkesi bekliyoruz" derken, sabahki paylaşımında ise "Kapadokya'da muhteşem gün doğumu, kızımla birlikte Kapadokya'daki kampımızın muhteşem sabahına ulaştık, gökyüzü de sıcak hava balonlarıyla bezendi" notunu düştü. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü Nevşehir için yeni tahminlerini güncelledi. Tahminlere göre 2 gün yağış bekleniyor. Nevşehir'de Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü yeni tahminlerini yayınladı. Yayınlanan son tahminlere göre çarşamba ve perşembe günleri il genelinde gök gürültülü sağanak yağış olacağı belirtildi. En düşük gece sıcaklığı ise 4 derece ile perşembe günü Derinkuyu ilçesinde görülecek. Nevşehir İl Özel İdaresi ekipleri köylerde yaşanan su arızalarına anında müdahale ederek sorunları kısa sürede çözdü. Nevşehir İl Özel İdaresi Su ve Kanal Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler aralıksız çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda ekipler merkez ilçeye bağlı bulunan Balcın Köyü'nde, Hacı Bektaş ilçesine bağlı Hıdırlar Köyü'nde, Ürgüp ilçesine bağlı Başdere Köyü'nde, Gülşehir ilçesine bağlı Fakuşağı, Yeni Yaylacık ve Hacı Halilli köylerindeki hanelerin içme suyu elektrik arızaları giderilerek vatandaşların sorunlarına en kısa zamanda çözüm sağlandı.
Paşalı, Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı bir köydür. Köy, 1928 yılından beri aynı adı taşımakta. Nevşehir il merkezine 55 kilometre, Avanos ilçe merkezine 38 kilometre uzaklıkta, Kayseri merkeze ise 55 kilometre uzaklıkta olan köy, Nevşehir ve Kayseri'ye mesafe olarak aynı uzaklıktadır. Köyde bir ilkokul bulunmaktadır. Paşalı köyündeki vatandaşlar geçimlerini tarım ve hayvancılıktan sağlıyor. Köyde buğday, çavdar, arpa, fasulye, pancar ve ayçiçeği yetiştirilmektedir. Hayvancılıkta ise küçükbaş ve büyükbaş hayvan üreticiliği yapılmakta. Köyün biber ve domatesleri de meşhurdur. Her evin bahçesinde lezzetine doyum olmayan çanak domates ve sivri biber yetiştirilmekte. Köylü alışveriş ve gezme için köye yakın olan Kalaba kasabasına gidiyor. Bundan ziyade Ankara, Kayseri ve Kırşehir'e gitmek için Kalaba içerisinden otobüse binebiliyorlar. Emekli kesim il merkezlerine gitmeden Kalaba kasabasında bulunan PTT'den para yatırma, para çekme gibi işlemlerini kolaylıkla halledebiliyor. Ayrıca akaryakıt ve çiftçilerin ziraat ilaçları olan tohum, gübre, ilaç gereksinimlerini yine buradan karşılayabiliyorlar. Bu nedenle köylü için Kalaba kasabasına yakın olmak büyük avantaj. 2021 yılında TÜİK tarafından yapılan nüfus araştırmasında köy nüfusu 389 olarak kayıtlara geçmiş. Köyde 196 erkek, 193 kadın yaşamını sürdürmekte. Paşalı köyünün son yıllarda göç verme oranı düşük. 1985'li yıllarda 700'ün üzerinde olan köy nüfusu o yıllarda çevre illere ekonomik ve eğitim nedeniyle göç vermiş. Şimdiki yıllarda ise nüfusunu korumaktadır. Köyde daha çok yaşlı kesim yaşamını sürdürmekte. Şimdi karşınızda İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
19 Eylül Pazartesi İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları. Nevşehir en düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 27. Kayseri en düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 26. Kırşehir en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 28. Niğde en düşük sıcaklık 12, en yüksek sıcaklık 28. Aksaray en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 29. Yozgat en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 23. Konya en düşük sıcaklık 15, en yüksek sıcaklık 27. Sivas en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 27.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
18 Eylül Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Uzer Eczanesi Yeni Mahalle, Merkez Eylül Eczanesi Naraşağı Mahallesi, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Orkun Eczanesi, Derinkuyu Nazar Eczanesi, Gülşehir Parlak Eczanesi, Hacı Bektaş Hacı Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Aydan Eczanesi.
Nevşehir Anadolu RTV ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşçakalın.